Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı dut yapraklı gözleme tarifi vereceğim. Şöyle küçük taze dut yapraklarından kopardım. Dut yaprağı çok faydalı. Ispanaklı gözleme yaptığım zaman şöyle bir avuç içerisine katıyorum her zaman. Şimdi bunu küçük küçük doğrayalım. Başlayalım yemeğimizi yapmaya. Şöyle üç orta boy soğanımız var. Soğan çok lezzet verir. Bunu da küçük küçük doğrayalım. Soğanımızın üzerine dut yaprağımızı ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bunu ocağa koyalım. Soğanlar yumuşayana kadar, yapraklar biraz sönesiye kadar ocakta kavuralım. Soğanımız ocakta kavrulurken şöyle bir tutam ıspanağımız var. Biz bunu doğrayalım küçük küçük. Evet, soğanımız çok güzel bir şekilde yumuşadı. Şimdi içerisine şöyle yarım yemek kaşığı kadar biber salçası, karabiber, tuz atacağım. Şöyle karıştıralım salçasını her yere. Şimdi ıspanağımızı ekleyelim. Şimdi hamurumuza geçelim. Yapıyoruz. iki yüz mililitrelik bardaklarla dört su bardağı unumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı süt. Sütle sıvı yağ koyduğumuz zaman gözlememiz yumuşak olur. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyoruz. Bir bardak suyu alıyoruz yanımıza. Şimdi ne kadar su götüreceğini bilmiyoruz. Un, undan una farklılık olduğu için hafiften su ekleyerekten ele yapışmayan bir hamur yapacağız. Evet, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi gözlemelerimizi yapmaya başlayalım. Evet, hamurumuzu alalım. Şöyle yapalım. Bezeleri ayıralım şimdi. Şimdi istediğimiz büyüklükte açalım. İçimizden koyalım. Çok hafif bir şekilde kenarlarına. Bu şekilde bir tane daha yapayım.
Şimdi tavamızı hafiften yağlayıp böreklerimizi pişirelim. Şöyle peçeteyle sürüyorum ben yağını. Tavamız biraz ısındıktan sonra böreklerimizi pişirmeye başlayacağız. Evet, böreklerimizin alt tarafı pişti. Şöyle fırçayla üstlerine yağ gezdirelim. Pişen böreklerimizi şöyle bir tahtanın üzerine alalım. Hamur olmasın. Şöyle sıcakken tereyağı da sürebilirsiniz. Çok lezzet verir. Bu şekilde. Evet, gözlemelerimizi pişirdik. Şöyle bölelim. Bakın çok güzel oldu. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.